İlişkiler değişti, ekonomi değişti ve her şey de değişmeye devam ediyor. En yapılması gereken diye bir şey varsa bağ kurmayı, ilişki kurmayı güçlendirmesine yönlendirmek olabilir. İnsan kendini sevemez. Biz kendimizi sevemeyiz. Sevmek dediğimiz şey çocukluk döneminden itibaren mantık muhakeme gelişimi ve duygusal gelişime odaklanmak. Depresyonumuzu nasıl yeneriz? Anksiyetenin üstesinden gelin. Her şey o kadar böyle savaş meydanı gibi ki bunların hepsi zaten başa çıkma mekanizmamız. Yani travmalar bize sınırlı bir varlığımız olduğunu, bu dünyanın kocaman bir yer olduğunu ve bu varlığı harekete geçirmek, bu varlığı ifade etmek için neler yapabileceğimizin ilk hatırlatıcısı.
Asiye Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Şimdi e, sosyal medya bağımlılığı ile ilgili sosyal medyadan <laughs> cevap vereceğiz. <laughs> Güzel bir yayın bizi bekliyor. E, ne diyorsunuz bu sosyal medya bağımlılığına, e, psikolojik olarak bizim psikolojik ruh sağlığımızı nasıl etkiliyor bu e, sosyal medyanın yarattığı etkiler?
Hı hı. Sosyal medyaya e, bağımlılığı sosyal medyada konuşuyoruz. Hemen hemen her şeyi sosyal medyada konuşuyoruz. Ülke siyasetini de sosyal medyadan tartışıyoruz mesela artık. Her şey artık sosyal medya üzerinden ve e, bunun e, tamamen önüne geçmek, bundan tamamen kendimizi ayrı tutmak e, artık mümkün değil. Çünkü artık kişilerin kendini temsil ettikleri bir yer haline geldi. Ama bununla beraber sosyal medyanın bu kadar bağımlılık yaratıcı bir etkisinin olmasının pek tabii ki bazı sebepleri var. En temel sebebi sosyal medya sonsuz içerik, sonsuz uyaran kaynağına sahip ve her birimiz için kendi ilgi alanımız, kendi yaptığımız şey neyse bununla ilgili bir ödül mekanizmasını tetikliyor. Yaptığımız bir yemeği paylaştığımızda da gelen bir beğeni, gelen bir yorum, yaptığımız işi paylaştığımızda da gelen bir yorum bizi çok tatmin edici hissettiriyor ve dolayısıyla buraya bağımlı olmak çok daha mümkün, çok daha uygun hale geliyor. Ve böyle olduğunda da kişi kendini buradan tamamen ayrı tutamıyor ama tehlikeli olan boyut, sosyal medya bağımlılığına dönüşen boyut, kişi bir süre sonra buradan aldığı o uyaran dopaminle birlikte, o ödül me- mekanizmasının tetiklenmesiyle birlikte tamamen buraya zihinsel, duygusal uğraş olarak tamamen sosyal medyaya yöneliyor. Ve bağımlılık da böyle oluşuyor zaten. Burada belki o dopamin e, reseptörlerimizin, hepimizin o ödül mekanizmasının tetiklendiği reseptörlerin belki daha uzun vadede, daha günlük hayatın içinde gerçek yaşantılarla da bunu edinmeye ihtiyacımız var. Hem de bir de sosyal medyada çok ciddi bir seçenek yanılsaması belki diyebileceğimiz bir yer var. Sonsuz seçeneğe sahibiz her şeyle ilgili. Yani arkadaş olmak için birisini arıyorsanız da sonsuz seçeneğe sahipsiniz. Bir yemek tarifi arıyorsanız da sonsuz seçeneğe sahipsiniz. Dolayısıyla bundan nasıl ayrı duracağımızı, bundan nasıl ayrışacağımızı, bana bu kadarı yettiği nerede diyeceğimizi bilmekte biraz zorluk yaşayabiliyoruz.
Belki bu noktada kendimize müdahale etmeye ihtiyacımız vardır. Yani oradaki bin birinci postada bakmamayı öğrenmek, kendimizi durdurmak. Burada kolay bir şeyden bahsetmiyorum çünkü aslında hepimizin o uyaranları, ödül mekanizması tetiklendiğinde buna bir dur demek çok zor ama tam da buna ihtiyacımız var. Biraz o tatmin duygusunu engellemeye, durdurmaya yani.
Şunu sorabilir miyim hemen? Gerçekten konunun uzmanını yakalamışken çok fazla fake hesap kullanan var artık.
Hı hı.
Kendi e, kimliklerini bir kenara bırakıp fake hesap kullanıp oradan istediğini yazabilir, yorum yazabilir, küfür edebilir, saygısızlık yapabilir.
Hı hı. Evet.
İnsan böyle bir varlık mıdır? Yani bir şeyi kılıfına uydurduğu zaman saldırıya geçebilir mi?
İnsan tam olarak böyle bir varlıktır. Sosyal medyadaki fake hesaplarımız hepimizin aslında bence, e, <laughs> henüz yok.
Sizin var mı? <laughs>
<laughs> Hepimizin, e, fake bir hesabı, yani aslında fake bir kişiliği olabileceğini bence somutlaştırması açısından çok güzel oldu. İnsan tam da evet böyle bir varlıktır. Çünkü oradaki fake hesapta herkes mesela bunu saldırmak için yapmıyor. Mesela bazı fake hesaplarda, e, Pinterest'te bir yerlerde buldukları kadın fotoğraflarını kendi olarak çalıp onu, e, paylaşıyorlar. Bu da bir fake hesap. Aslında bunların hepsi kendi alt kimliklerimiz gibi düşünün.
Evet.
E, bunu günlük hayatın içinde yapamıyoruz.
Gölge yanları.
Ama sosyal medyada bunu yapmak çok çok kolay. Çünkü aslında hepimiz sosyal medyada hepimiz fake'iz. Hiçbirimiz gerçek hayatta olduğumuz halimizde olan kişi değiliz. Bu yüzden de zaten sosyal medya hesaplarımızdan çıkamıyoruz. Çünkü o oradaki o kadar pürüzsüz, o kadar tam istediğimiz gibi ya çok cesur, ya çok güzel, ya çok popüler o, o olmak istiyoruz ve haliyle sadece o olmaya çalışarak da aslında sosyal medya hesaplarımızda saatlerimizi, günlerimizi geçirebiliyoruz.
Size de yazarken muhtemelen e, fake hesaplardan çok yazıyorlardır. Bir bilgi danışmak isterken, belki takip ederken dur ben bu kimliğimle takip etmeyeyim kendimi açık <laughs> vermeyeyim gibi.
Evet, yazıyorlar. Tabii. <chuckles> Tabii ki, tabii ki.
Değil mi? Mutlaka oluyordur.
Tabii ki.
Peki pandemiden sonra çok arttı, pandemiyle birlikte diye böyle bir tamlama geldi ya cümlelerin başına. Pandemi gerçekten bizim hayatımızı nasıl etkiledi?
Pandemi hepimizin içine doğduğu sıradan, normal, düz dünyayı aldı, değiştirdi ve bambaşka bir hale soktu. Aslında şu anki getirdiği halinde hala dönüşmeye devam ediyor. Bundan sonrasındaki neye dönüşeceğinin de hiçbirimiz farkında ve hesabında değiliz aslında. Ama, e, pandemi dünyada bir kırılma dönemiydi. Ve o kırılma döneminde ilişkiler, ekonomi, e, aile, kişilerin kendilerini algılama biçimleri kökten değişti.
En başında çok başka bir alandan gibi görünen bir örnek verebilirim belki buna. Pandemi boyunca yapılan o birçok platform üzerinden yapılan görüntülü görüşmelerden sonra medikal estetik uygulamalarında çok ciddi bir artış oldu. Çünkü kendimizin görüntüsüyle, kendimizin duygusuyla, kendimizle ya da en yakınlarımızla o kadar baş başa kaldık ki bu kadar baş başalığa hiçbirimiz dayanamazdık zaten. Dolayısıyla bu bir kırılmaya dönüştü ve ilişkiler değişti, ekonomi değişti ve her şey de değişmeye devam ediyor. Bu değişim içerisinde bence öncesinde de vardı bu, şu anda da var, hala devam ediyor ve bu değişim içerisinde en fazla bu değişimin yoğunlaştığı alan bireyin kendisi, birey olmak, kişi olmak üzerine. Sosyal medyada da bütün alanlarda bunun etkisi var. Bireyin kendisinin tanımı çok fazla değiştiği için kişiler kendilerini nasıl algılayabileceklerine dair bir kırılma yaşadılar.
Kişisel sınırların belirlenmesi duygusal sağlık için neden bu kadar önemli?
Bu dönemlerde bu sınırları aştık. Bu dönemlerde bu sınırların ne olduğunu da e, yeniden belirledik, yeniden çizdik aslında. Yani pandemi döneminde ben online seans yaparken içerideki odada evde annem, kardeşim, eşim, dostum, e, onların orada olabileceği ve dolayısıyla buna bir sınır koymam gerektiğiyle yeni karşılaştım mesela. İlginç bir deneyimdi. Bu sadece bu deneyimlerden bir tanesi. Pandemi sınırlarımızı görünür hale getirdi ve bundan sonra peki o zaman biz bu sınırları nasıl koruyacağıza dönüştü. Aslında sınırların bir diğer e, ayağında duran yer yakınlık, bağlar, paylaşım. Bir kısmı da sınırlar, kişisel sınırlar, ilişkisel sınırlar. Bunların ikisinin toplamı bir ilişkiyi oluşturuyor. Biz kültürel olarak daha çok iç içe, daha paylaşımcı, daha birbirimizin hayatıyla muhatap bir toplum olduğumuz için biz genellikle bunu sınırlar boyutunda konuşuyoruz. Başka bir toplumsal yapıya sahip olsaydık mesela bunu yakınlık, paylaşım, bağ kurma boyutunda daha çok çatışma yaşayacaktık. Daha belki İskandinav ülkelerinde daha yalnızlık temalı olmasının sebebi bu. Ama bizim ülkemizde, bizim toplumumuzda daha çok zaten iç içe olmaya hep eğilimli olduğumuz için kişisel sınırlar bizim için sıkıntı oluyor. Yani ben aradım niye açmadı bizim için daha büyük bir sıkıntı. Onlar üç defa davet etmişti, biz iki defa davet ettik, olmaz şimdi daha büyük bir sıkıntı. O yüzden birazcık nasıl ilişki kurduğumuza bağlı ve sınırlar dediğimiz şey de zaten ilişki kurmanın ikinci temel ihtiyacı.
Bu sınırları kuramadığımız zaman da tam tersi bazen de fazla yalnızlaşabiliyoruz. O yalnızlık da e, şu an toplumdaki birçok kişi herkes bu kadar kalabalıkken ben niye yalnızım diye böyle bir depresyona götürüyor sanırım.
Evet. Hı hı.
Hı hı.
Nedir bu yalnızlık ve depresyon arasındaki ilişki?
<chuckles> Kalabalık yalnızlık tanımını, e, bir süre önce sosyal medyada, e, gezerken tabii ki bir yerde T D K'nın önemli, yılın, e, önemli kavramlarından birisi olduğunu okudum. Kalabalık yalnızlık, sosyal medya bağımlılığını biraz önce konuştuk. Kalabalık yalnızlık ve sınırlar arasında, yani insanlar yalnız hissediyor, bu depresyona sokar mı ya bizi götüren şey aslında insanlar olarak hem ilişki, bağ kurmak istiyoruz ama bunların yarattığı handikaplardan da uzak durmak istiyoruz. Hem bir ilişki yaşamak istiyoruz, hem bu ilişki çatışmasız, sağlıklı, ki bu arada sağlıklı ilişki çatışmasız ilişki anlamına gelmiyor zaten. Ama kendimizi o ilişkilerin, bağların yaratacağı sıkıntılardan, zorluklardan korumaya çalışırken sanki bu işe yarıyormuş gibi düşünüp kendi bireysel alanımızı korumaya benzer bir şekilde kendimizi izole ediyoruz. Bu da evet çok kalabalığım, arkadaş gruplarım var ya da bir ilişkim var ama kimseye kendimi açamadığım bir yerdeysem, yani o kişisel sınırlarımı koruyayım gibi görünen bir duvar ördüysem bu benim hissettiğim yalnızlık duygusuna hiçbir etki yaratmıyor. Ve insanız, bir başkası üzerinden, diğerleri üzerinden kendimizi tanımlıyoruz. Ve bu tanımlardan kendimizi yoksun bıraktığımızda da kendimizle tek başımıza kalmak, ki pandemi de bu yüzden önemliydi kırılma noktası olarak, kendimizle baş başa kalmak hiçbirimize iyi gelmiyor. Dolayısıyla kendi zihnimizle baş başa kaldığımızda kendimizi yargılayan, kendimizle kurduğumuz ilişkide gelişmemiz mümkün değil. Bu yüzden de bu depresif bir duyguya yol açabiliyor.
Bazı çocuklar da bu döneme denk geldi. Pandemi dönemi çocukları var, işte pandemi öğrencileri var, üniversite öğrencileri ki darmadağın oldular.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Böyle dönemler de tabii dediğiniz gibi birazcık hayatımızda kaldı.
Evet.
Ama bu dönemlerden çıkan çocukları, gençleri, o ergenlik döneminde, o üniversitedeki çocukları, ebeveynleri nasıl davranmalı onlara?
Evet. Ebeveynleri nasıl davranmalı, biz toplum olarak nasıl davranmalıyız, eee, bu kişiler ne yapmalı? Pandemi dönemindeyken ilkokul, ortaokul, lise dönemindeki çocuklarla üniversite öğrencilerini aslında birazcık ayrı ayrı gruplayabiliriz. Özellikle ilkokul dönemindeki çocuklar dış dünyaya yeni bir adım atacakken pandemi dönemine denk geldiği için bu adım çok sınırlı atılabildi ya da bazen hiç atılamadı. Dolayısıyla bu dış dünyanın ne olduğuna dair bu çocuklarda daha kaygılı bir yerde duruyor. Yani kaygıya eğilimli bir, e, nesil olabileceği anlamına geliyor bu. Bir diğer taraftan da sürekli kendiyle baş başa, dolayısıyla sürekli sosyal medya, bilgisayar oyunları, yapay zeka gibi birçok şeyle ilgili ilgi alanlarının da epey gelişmiş olduğu, yani kendiyle kalmak, kendi zihniyle kalmak ve dış dünyayla sadece belli bir platform, belli bir ekran, belli göstergelerle ilişki kurmaya, e, alışık olarak büyüdü bu çocuklar.
O yüzden bence en, e, ebeveynlerin ne yapması gerekiyor gibi bir kısımda en yapılması gereken diye bir şey varsa bağ kurmayı, ilişki kurmayı güçlendirmesine yönlendirmek olabilir. Bu her yaş dönemi için farklı farklı şeyler olabilir. Bir grup takım sporu olabilir. Bu yakın arkadaş gruplarıyla farklı bir paylaşım olabilir ama ilişki kurmayı, bağ kurmayı güçlendirici müdahalelerde bulunulması gerekiyor bence.
Burada kişinin biraz kendine duyduğu saygı, sevgi de bunlar da çok önemli sanırım.
Hı hı.
Kendi ruh sağlığı açısından ne kadar önemli kişinin kendine duyduğu sevgi ve saygı?
Kendimizi sevmek, kendimize değer vermek, kendimize saygı duymak ama belki en temelde, e, şunu bir yeniden tanımlamaya ihtiyacımız var. İnsan kendini sevemez. Biz kendimizi sevemeyiz. Sevmek dediğimiz şey kendimize dönüp çarpabilecek bir şey değil. Siz bir kupayı, bardağı, e, bir hayvanı, birini sevebilirsiniz ama bunu, e, dönüp kendinize kendimi seviyorum gibi bir yerden deneyimleyemezsiniz. Sevgi zaten doğası gereği bir başkasına, diğerine verilecek bir şey. O yüzden de son dönemlerin evet popüler söylemi kendimi seviyorum, kendimi sevdim, sevdim mi, sevmedim mi? Evet, yani maalesef, e, ya yetersizlik duygusu oluşturuyor insanlarda. Ben kendimi sevemiyor muyum, yeterince sevmiyorum, kendimi nasıl sevebilirim? Sevemem. Dolayısıyla sanki bunu yapmam gerekiyormuş da yapmıyormuşum gibi algıladığımda eyvah ben niye yapamıyorum'a dönüşüyor.
Kendinden nefret edebilir mi peki birisi?
Kendinden nefret de etmez. Eğer kendinden nefret edilerek büyüdüyse bunu içselleştirip kendiyle ilgili kendini yargıladığı bir yerden sürekli gözlemlemeye başlar. Dolayısıyla bu sanki evet kendinden nefret ediyormuş gibi görünür. Ama temelde birbirimizi sevebiliriz. Bir şeyleri sevebiliriz. O yüzden kendimize saygı duyabiliriz. Kendi kişisel sınırlarımızı, olurlarımızı, olmazlarımızı, kişisel değerlerimizi, değer yargılarımızı belirleyebiliriz. Ee, kendimize şefkat gösterebiliriz. Ya hani yazık kendimi de bu kadar hırpalamayayım şimdi <laughs> diyebiliriz kendimize. Ama canım kendim, kendimi çok seviyorum gibi bir şeyi söyleyemeyiz. Bunu, e, en münasip şekliyle birbirimize söyleyelim zaten. Niye kendimize sev-, seviyorum diyelim ki?
Değil mi? Bunun altında da farklı bir psikoloji yatıyor sanırım.
Evet, evet. Narsistik bir çekirdek yatıyor. Yani, e, global narsistik bir çekirdek. Bu kişilerin hiçbir anlamda bireysel olarak, e, narsist misiniz, değil misiniz anlamına gelmiyor. Ama konuşmanın başından bu yana sosyal medyadan, bunun bağımlılığından söz ettik. Ekranda ne kadar, e, şahane bir şeymiş gibi görünüyorumu incelerken Narkisos'un göldeki yansımasının aynısını yaşıyoruz. Modern dünya temsili gibi düşünün bunu. Yani narsistik bir dönemden, çağdan geçiyoruz. O yüzden de kendimizi sevmek gibi uğraşlarımız var mesela bizim.
Şimdi toplumda e, bireylerin duygusal zeka geliştirmesi de biraz önemli oldu. Hatta iş dünyasında I Q'dan çok E Q'lar öne çıkmaya başladı.
Hı hı.
E, bu konuda e, ne diyorsunuz?
Evet.
Bu E Q'yu nasıl geliştirebiliriz?
Bence e, E Q'nun, kişinin duygusal zekasının gelişebilmesi için önce entelektüel zekaya ihtiyaç var. Yani I Q'ya ihtiyaç var. Bu da çocukluk döneminden itibaren her yaş dönemi için farklı farklı şeyleri kapsıyor bunlar tabii ki ama çocukluk döneminden itibaren mantık muhakeme gelişimi ve duygusal gelişime odaklanmak. Bir şey arasındaki neden sonuç bağlantısını kestiremiyorsa kişi, bununla ilgili duygusal zekayı kapsayacak bir müdahaleyi de yapamıyor haliyle. Çünkü bu üst bilişsel bir beceri olarak kalıyor. Dolayısıyla önce çocukluk döneminden itibaren eğitim süreçlerimizde, e, duygusal zekayı geliştirmek için dersler verelim değil bence ilk yapılması gereken şey. İlk yapılması gereken şey mantık, muhakeme, neden sonuç bağlantısı kurabilme, zihinsel bir tasarım oluşturabilme gibi, dediğim gibi her yaş dönemi için farklı farklı bunların karşılığı, bunları geliştirmek. Ve tabii ki bunlarla eş zamanlı olarak empati, e, duyguları anlamlandırma, ifade etme gibi becerilerin de gelişmesini sağlamak.
İnsan bir de hep olumsuz yere odaklanıyor, olumsuz düşünceler insanı etkisi altına alıyor ya, bu olumsuz düşüncelerle nasıl başa çıkacağız?
Zaten sürekli başa çıkıyoruz. Yani mevzumuz da bu. Biz bunlarla nasıl başa çıkacağız? Depresyonumuzu nasıl yeneriz? Anksiyetenin üstesinden gelin. Her şey o kadar böyle savaş meydanı gibi ki bunların hepsi zaten başa çıkma mekanizmamız. Savaşma, kaçınma, dona kalma bazen hatta. Dolayısıyla bunlarla başa çıkmayalım. Ki zaten psikoterapi dediğimiz şeyde de kişi kaygı bozukluğuyla geldi. Kaygısıyla nasıl başa çıkacak? Bir taraftan o kaygıyı regüle etsin. Yani onun etrafına bir çit örsün, bak bu beni kaygılandırıyor desin. Bunu devam edelim buradan ama diğer taraftan iyi gelen yerleri geliştirmek. Yani bunu yapalım ki kişinin ayak basacağı başka bir dünya daha oluşsun. Sürekli bununla baş etmeye, sürekli bunun üstesinden gelmeye çalıştığımızda dünyamız tamamen bundan ibaret oluyor. Sürekli bununla ilişki kuruyoruz. Yani sevmediğiniz bir komşunuz var diyelim. Onun dairesinden ses geldi mi gelmedi mi? Bak geliyor, gördünüz mü? Git, gidin bir kapısına mı tıklasanız acaba? Komşu komşu diye ya WhatsApp'tan mı yazsanız? Ne yapsanız acaba? Camına yumurta mı atsanız derken sürekli o komşunuzla ilişki kurmuş oluyorsunuz. Ama başka bir komşunuz daha var ki gidip bir fincan kahve içip keyifli sohbet edebilecektiniz aslında. Bunu niye yapmıyorsunuz gibi bir şey bu tercih.
Travmalarla ilgili de gerçekten duyduğum ilginç bir şey vardı. Travmamız olmadan zaten yaşayamayız demişti psikolog bir gün bana. Çok etkilemişti.
Evet.
Hepimizin travmaları var mı? Bu travmalarla baş etmek gerekir mi? Biraz önceki soru gibi.
Travma sonrası stres bozukluğu tedavisinde de en yeni yaklaşım nedir?
Travmamız olmadan yaşayamayız. <laughs> Travmalar elzemdir. Şöyle aslında e, sizin, benim, hepimizin kişiliği dediğimiz şey çocukluğumuzda aldığımız en derin yara üzerinden filizlenen, şekillenen bir şey. Orada bir çatlak açılıyor. Bu çatlak her şey olabilir. Bazen gerçekten travmatik bir çatlak açılıyor ve travmatik bir kişiliğimiz gelişiyor. Bazen hani olur ya böyle yara bere alırız, oralardır çatlak, bunun üzerinden gelişiyor kişiliğimiz. Yani aslında travmalar hepimizin hayatında zaten var ve kişilik dinamiğimiz, kişilik yapımız dediğimiz şey buradan gelişiyor. Çünkü travmalarla aslında şunu fark ediyoruz. Çocukluğumda ilk düşüp dizimi kanattığım yer. Bu bize diyor ki, ah ben canlıyım. Bu demek oluyor ki ben ölebilirim de. O zaman benim ne yapmam lazım bu dünyada? Bir daha düşmemeye çalışmaktan tutun da arkadaşıma o en sevdiği kurabiyeyi vereyim ki beni hatırlasına kadar her şeyi bunun adına yapmaya başlıyoruz. Yani travmalar bize sınırlı bir varlığımız olduğunu, bu dünyanın kocaman bir yer olduğunu ve bu varlığı harekete geçirmek, bu varlığı ifade etmek için neler yapabileceğimizin ilk hatırlatıcısı. O yüzden bir şey gibi düşünün bunu, e, savaş nişanı gibi düşünün. Hepimizin göğsünde, boynunda bir yerlerde taşıdığımız bir şey bu. Bunu söküp atmamız lazım, silin onu oradan değil de e, çok sevdiğim bir şairin bir sözü vardı. Bir yaka çiçeği gibi taşırsanız bunu burada daha güzel olur. Çünkü zaten o orada kalacak.
Her yaptığımız olumlu veya olumsuz davranışın arkasında bir travma mı var peki?
Bu birazcık bence e, kafa karıştırıcı ve tehlikeli de bir soru. Çünkü şuna dönüşebiliyor. Ee, bazen hani belki karşılaşmışsınızdır. Bacağını sağ tarafa değil sol tarafa attı. Demek ki beni sevmiyor. Ya vurabiliyor, varabiliyor. Bu kadar aşırı analiz edici, bu kadar didikleyici bir yerden yaklaşmaya, hem kendimize hem diğerlerine yaklaşmaya çalışmak zaten kimseye yaklaşmamaya çalışmak demek. Dolayısıyla her hareketimizin altında bir şeyler mi yatıyor sorusunun cevabı hem evet hem hayır. Yani <laughs> çok şey tabiri vardır ya, pipo bazen gerçekten sadece pipodur.
Hmm.
Başka anlamları da gelebilir mi? Evet gelebilir. Ama bunu an be an sürekli sadece bunu düşünerek yaşamak aslında bir tür e, travma tepkisi <laughs> diyeceksek eğer bu bir travma tepkisi. Her hareketimizin altında yatan pek tabii ki sebepler vardır. Ama e, birazcık kendimizi de diğerlerini de ne neyden kaynaklanmıştır diye değil de evet bir şeyler bir şeylerle ilişkilidir mutlaka. Ki psikoloji de temelde böyle bir şeydir. Bir şeyler neden sonuç bağlantısına göre değil de bir şeylerle ilişkili olduğu için ortaya çıkar.
En son Yaklaşımlar, tedaviler bu konularla ilgili nelerdir? Son olarak onu da bir sormak isterim size.
Travma yaklaşımlarına karşı travma sonrası stres bozukluğu da dahil olmak üzere bu e, travmatik yaşantılardan sonrasında yaşanan e, bozukluklardan bir tanesi ve evet en akut olanı diyebiliriz buna. Ama e, travma sonrası stres bozukluğu ve travmatik yaşantıların çözümlenmesi, psikolojik olarak iyileştirilmesiyle ilgili birçok terapi ekolü, birçok tedavi yaklaşımı zaten bunun üzerine çalışmaya devam ediyor ve belki bu anlamda en etkili, travmatik deneyim, anı ve buna müdahale anlamında en etkili olarak değerlendirebileceklerimizden bir tanesi E M D R diyebilirim. Yani göz hareketleriyle duyarsızlaştırma. Kişinin özellikle birincil travma dediğimiz doğal afet, yangın, deprem, sel gibi durumlara maruz kalma, kaza gibi bir duruma maruz kalma gibi bir durumda kişinin zihnindeki bu anıyı depolayan kümeyi, e, işlemleyip daha sağlıklı bir versiyonuna dönüştürmek yaptığı şey E M D R'ın.
Tekrarlama olasılığı var mı?
Tekrarlama olasılığı her zaman var. Bu sadece travmatik yaşantılarda değil, e, psikolojik tedavilerde çok güzel bir değerlendirmeydi bence. Bir danışanım söylemişti. E, ben buraya geldiğimde ne yapacağımı bilmiyor bir haldeydim. Daha sonra kendimi burada çocuk olarak buldum. Şu anda kendimi ergenliğimde gibi hissediyorum. Peki bundan sonra nereye varacak? Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Bundan sonra nereye varacağını belli çerçevelerle belirleyebiliyoruz sadece. Evet, bana bu kadarı yetti, ben iyiyim, kendimi iyi hissediyorum ve devam edebilirim. Tabii ki yine başka şeyler olabilir. Ki zaten, e, terapi süreçleri için de şey denir, e, o olağan dışı mutsuzluklarmış gibi algıladığımız şeyleri olağan mutsuzluklar olarak algılamaya, bu olağan şekilde yaşamaya devam etmeye kabul etmek kendimizi.
Asiye Hanım, gerçekten böyle çok hoş bir sohbet oldu. Çok <laughs> böyle fenomen altı çizilecek şeyler söylediniz. Ben çok keyif aldım. Çok teşekkür ederiz.
Ben de.
Sizi çok fazla ekranlarda görmek isteriz.
Çok teşekkürler. Ben de tekrar buluşmak isterim sizinle.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.